Hikmet Barutçugil, kıymetli Hikmetli Barutçugil ailesi, Hikmet Barutçugil Güzel Sanatlar Lisesi'nin çok değerli öğretmenleri, sevgili öğrencileri, kıymetli basın mensupları, 2 ay gibi kısa süre önce başlatmış olduğumuz KütüphanesizOkulKalmayacak projesinin kapanış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Saygıdeğer hanımefendi, sizlerin himayelerinde yaklaşık 2 ay önce başlattığımız KütüphanesizOkulKalmayacak seferberliğimiz ülkemizin dört bir yanında büyük bir karşılık buldu. 2 ay gibi kısa bir süre içerisinde gerekli tüm kaynakları okullarımıza aktardık. 81 ildeki tüm okullarımızın kütüphanesini yeniden elden geçirdik. Kütüphanesi olmayan okullarımızda yeni kütüphaneler inşa ettik. Kütüphanesi olan okullarımızın kütüphanelerini zenginleştirdik. 2 ay gibi kısa sürede 16.361 yeni kütüphane inşa ettik. Ve 57.108 okulumuzda kütüphanesiz okul kalmadı. Ben desteklerinizden dolayı hem şahsım hem Milli Eğitim Bakanlığı hem de tüm öğrencilerimiz adına en içten şükranlarımı arz ediyorum. Ve bu süreç içerisinde en fazla kütüphaneyi Diyarbakır'a yaptık. 1035 kütüphane. Diyarbakır'ı 974 kütüphane ile Şanlıurfa ve 891 kütüphane ile İzmir takip etti. Ben yeni yıla böylesine anlamlı bir projeyle Kütüphanesiz Okul Kalmasın kampanyasının projesinin tamamlanmasıyla tüm okullarımızda kütüphaneyle buluşturmayla girmekten duyduğum mutluluğu da özellikle hasreten belirtmek isterim. Bizleri bu projede yalnız bırakmayan saygıdeğer hanımefendiye, çocuklarla ilgili, gençlerimizle ilgili, öğretmenlerimizle ilgili hayata dokunan her projede bizim yanımızda olan saygıdeğer hanımefendiye en içten şükranlarımı sunuyorum. Bu projede yapmış olduğumuz kütüphanelere kitap desteğiyle bizlere büyük destekte bulunan Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Beyefendi'ye de özellikle teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Sayın Bakan Yardımcımıza da bu süreçteki desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve bakanlığımızın tüm bürokratlarına, 81 ilin yiğit il milli eğitim müdürlerine, tüm okul yöneticilerimize, canla başla çalışan tüm öğretmenlerimize ve bu süreçte Çok beklemediğimiz şeylere imza atan, güzelliklere imza atan, kalbi, gönlü zengin öğretmenlerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ederim. Bu süreç içerisinde Ağrı'dan çok güzel bir haber geldi. Ağrı'da Erol Parlak Güzel Sanatlar Lisesi'nin öğretmen ve öğrencileri uzun zamandan beri ilk defa bir hafta bakanlığa bile haber vermeden tüm geri dönüşüm malzemelerini kullanarak sıfır atıktan bir kütüphane oluşturdular. Ve biz de bu güzel örneği tüm Türkiye'mize yaygınlaştırmak istedik. 81 ilde Ocak ayı itibariyle, 2022'nin Ocak ayı itibariyle 250 sıfır atık kütüphaneye de hizmet alacağız. Ben inanıyorum ki bu güzel proje yeni başka projelere de kaynaklık teşkil edecek. Bugün Hikmet Barutçugil Güzel Sanatlar Lisesi'ndeki açacağımız kütüphane de sıfır atıkla ilgili İstanbul'da bir örneklik teşkil edecek kütüphane olacak. Kütüphanelerimizi yalnız bırakmayacağız. Saygıdeğer hanımefendi, şu anda okullarımızdaki kitap sayısı 41 milyonu aştı. Ben Kültür Turizm Bakan Yardımcımız burada bilmiyorum. Başka herhangi bir kurumda kütüphane sayısı bu rakama ulaşan bir kurum var mı olduğunu ben düşünmüyorum. Ama 2022 yılında da inşallah hedefimiz bu 41 milyonu 100 milyona taşımak ve dünyaya da örneklik teşkil etmek. Hem inşallah kitap yazımı ile ilgili Türkiye'deki çocuk kitaplarından kültür kitaplarına kadar tüm üretim yapan yazarlarımızı da bu vesileyle desteklemiş olacağız. Hem de çocuklarımızı tüm kaynaklarla buluşturmuş olacağız. Çünkü kütüphaneli, kitaplı kitap okullarımız geleceğin barış, huzur içerisinde daha güçlü hale gelmesine gerçekten büyük katkı sağlayacak. Burada bir teşekkür de meslek lisesi öğrencilerimize yapmak istiyorum. Çünkü bu sürecin en büyük fedakar insanları meslek liseleri oldu. Çünkü başlangıçta hanımefendiyle de görüştüğümüz zaman ya 2 ay çok kısaydı. Yani gerçekten 2 ayda bu süreç tamamlanır mı? Tereddütler vardı ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın, daha doğrusu ülkemizin gizli kahramanları mesleki eğitim. Gerçekten kara gün dostu. Covid-19 salgınından maskeden dezenfektana, solunum cihazından maske makinesine ve en son antijen kitine kadar üreten meslek liseleri bu projenin başarılı bir şekilde tamamlanması için gece gündüz demeden çalıştılar. Ve tüm okulların kütüphane tefrişatları meslek liseleri tarafından yapıldı. Ben dün akşam bir hesap yaptım saygıdeğer hanımefendi. Günde 272 tane kütüphane yapmışız.
Yani baştan 16.361 kütüphane denince çok çok basit gibi duruyor. Yani günde bu projenin tamamlanması için ortalama 272 tane kütüphane okullara kavuşturulmuş. Hakikaten takdir edilmesi gereken bir proje. Ben emeğe geçen herkese, tüm çalışma arkadaşlarıma enişten şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu proje farklı projelerin de ortaya çıkmasında kaynaklık teşkil eder. Tekrar saygıdeğer hanımefendiye iyi ki bu projeyi himayenize aldınız ve hızlı bir şekilde başarıldı. En içten şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Tüm kütüphanelerin okullarımıza hayırlı olmasını diliyorum, saygılarımı sunuyorum.
Efendim okulumuza hayırlı uğurlu olsun. Okulumuza sıfır atık kütüphanesi.
Yine böyle onun adına ithafen bunun adı Efsun Çiçeği oldu.
Geri dönüşüm, bakın buradaki cam, kağıt.
Kızın yan kağıdı da orijinal Ebru.